Köylü ile şehirlinin yaşantısından bir kesit sunacak arkadaşlarımız sizlere. İzleyelim hep birlikte.
Sırtımızda büyük beden taşıyan kadınlarımızı kıyaslayacağız. Onlara çeşitli sorular soracağız. Hanımefendi, bir dakikanızı bize ayırır mısınız?
Tabii.
Şöyle oturabilirsiniz. Hanımefendi, siz de bir dakikanızı bize ayırır mısınız?
Ay ayırırım uşağım, senden kıymetli mi?
Şöyle oturabilirsiniz. Hanımefendi, adınız nedir?
Canan.
Hanımefendi, sizin adınızı öğrenebilir miyiz?
Nereye? Dünyada bir tanıyım.
Nerede yaşıyorsunuz?
15 katlı bir binada.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ayağımda basma etek, kafamda yazma. Şehirde mi yaşayacağım uşağım? Tabii köyde yaşıyorum, köyde.
Kaç yaşındasınız?
23.
Siz kaç yaşındasınız?
Vallahi ben yaşımı bilmeyen emme. Ayvaları çiçek açım zamanında olmuşum. Çiçek gibi güzelliğim mübarek.
Eşinizin adı nedir?
Candar.
Sizin eşinizin adı nedir?
Recep, o iposu devresi Recep.
Eşinizi sofraya nasıl çağırıyorsunuz?
Candar, kalk hadi sofra hazır.
Siz eşinizi sofraya nasıl çağırıyorsunuz?
Recep, gel, kal şunları, yemekleri bitiriyorlar.
Arabanız var mı? Varsa markası nedir?
Var, BMW.
Sizin arabanız var mı? Varsa markası söyler misiniz?
Vay, şeytan arabası.
Çamaşırınızı nerede ve nasıl yıkıyorsunuz?
Çamaşır makinesiyle.
Siz çamaşırınızı nerede ve nasıl yıkıyorsunuz?
Derenin kenarına gidiyorsun, alıyorsun elini Arap sabununu, çitiliyorsun, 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 vuruyorsun tepesine. Aha işte böyle. Ay, çekil be, geç şuradan. İyilik de yaranmaya bacı, öğretiyorsun işte.
Neyle yıkanıyorsunuz?
Şampuanla.
Siz neyle yıkanıyorsunuz?
Kurnen yıkanıyor. Ocaktan alıyorsun eline, döküyorsun başıma yıkıyorsun, döküyorsun başıma yıkıyorsun.
Hayatta en değer verdiğiniz şey nedir?
Aile.
Sizin hayatta en değer verdiğiniz şey nedir?
İneklerim.
En sevdiğiniz renk nedir?
Fıstık yeşili.
Siz en çok hangi rengi seviyorsunuz?
Mor.
Hangi tür makyaj malzemeni kullanıyorsunuz?
Maskara ve ruj.
Siz hangi tür makyaj malzemeni kullanıyorsunuz?
Vallahi kocam bir geliyor, bir tıkırıyor, bir çakıyor, mosmor makyaj oluyor.
Bu güzel kokuyu neye borçluyuz?
Avon'dan aldığım parfümleri.
Bu güzel koku neye borçluyuz?
İneklerimi borçluyor. Sabah olsunlar her gün duman duman üretiyorlar. Her gün dama giriyor çıkıyor, dama giriyor çıkıyor. Bak kokla, mis gibi kokuyor.
İstemez, istemez.
Aman işte.
En sevdiğiniz yemek nedir? Spagetti.
Ne? Spa mı gitti? Anam, spayı unuttum. Öldürecek herif beni, taş kafa.
Hanımefendi, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim.